Çözün, çözün, gel söyle. Çökel. Demin ne yaptı kızım? Anlat. Bu ne yaptılar bunu sana? Öğretmenim, evet. Evet, demin ben şimdi soru yazıyordum tahtaya. Evet. Soruyu yazdım. Çocuklara ben kendim cevapladım. Evet. Tahtaya teker teker çıkardım. Öğretmenim evet. evet, anlasınlar diye, anlasınlar diye. Diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye, anlasınlar dedim orada. Şey diyor ki Burak yok ben bugün başkanım yok sana not verelim yok şöyle yaparım böyle yaparım. Ben burada ders anlatmaya çalışıyorum. Herkes kendi aleminde. Ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi? Ben bir günde 70 soru yazdım ve bu soruları size anlatmaya çalışıyorum. Hepsini size anlatmaya çalışıyorum. Siz de anlayın siz de yapın siz de yazınızdan yüz alın diye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Orada Hamza bir şeyler yapacağım. Ben kendi aklımla, ak, hakkımla yüz aldım. Hep kendi hakkımla yüz alıyorum. Evde çalışıyorum. Sizin de yüz almanızı istiyorum. Bakın hala orada Fatma'nın bir şeylere bakıyor. Beni dinleyen var mı? Evet. Ben burada ağlıyorum. Ben size bir şey öğretmeye çalışıyorum. Ama sizin yaptığınız şeye bak. <laughs> ne? Size. başka bir şey de demeyeceğim. Aferin. Bak arkadaşım, arkadaşım. Alın. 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 Benim bir şey söyleyeyim. Söyle. Sen de. Arkadaşlar, Değil. öğretmen beni ben fakirim diye başka yapmadı. Neden beni başkan yaptı? Ben çok istiyordum. Mesela Havva başkan, başkan yaparken ben merak ediyorum. O yüzden yaptı öğretmen. İşte Bakın hala yırtın. Ben bu okula gelirken ayağım ıslak geldi. Baktım ıslak mı kuru mu diye baktım. Deryanın batma kadar güzel. Onu almışlar. Benim annem babam alamıyor. Babam çalışıyor. İnşaatın beşinci katından düştü. Ölecekti. Parmağını da kesti. Biz çalışalım okuyalım diye. Ekmek parasını çıkartmaya çalışıyor. Parmaklarını kesti. Parmakları kanadı. Yani Aferin kızım. Aferin Ne var benim Hava Başkanı yüzünüz kadar beni de üzüyorsun. Benim şu kalbim, içim daha değil var Atalar. Üzüyorsunuz beni. Herkes bana şey Ben de bir tanıda çıkıyorum. Evet. Tamam. <laughs>